30 feet bir karavan. Bununla biz 4 günlük bir kampa gidiyoruz. Her şeyimiz hazır. Şöyle küçük bir mola için durduk. Hedefimiz şu ilerisi. 3 saatlik bir yolumuz var. Arizona'nın ortasındayız şu anda.
Okay, hang on. Let me see one of your hands.
Yeah, it's Highway Patrol's on its way.
You got
Emergency services on the way.
Okay. Watch your face.
Use your feet.
Hang on, yeah.
Use your feet. Use your feet. You got it. You got it.
Okay.
Do you guys know?
No, I don't know. We just came across this.
No.
I got you.
Yeah, we were the first ones here. We just come around, but I didn't know if anybody was.
Ah. Okay. Okay, yeah, you take it on side. Burada kaza olmuş arkadaşlar. Yolda durduk. İki insan var içeride. Yolu kapattık şöyle. Yolu kapattık. Arabalar hızlı bir şekilde çıkmasınlar diye.
I need you.
Bir daha mı var içeride?
Biri daha var. İki tane yaşlı insan kaza geçirmişler ya. Şöyle yolda yatıyor teyze. Şurada. Çıkardım, yardım ettim. Bir tane daha var. Şurada yeterince insan var. Mecbur gitmemiz gerekecek. Umarım iyilerdir. Evet arkadaşlar, Allah korusun. Dikkat etmek lazım. Şimdi gitmemiz gerekiyor. Kampa giderken kaza olmuş. Yolda durduk. Artık umarım iyilerdir. Demin arkadaşlar kaza alanında kurtarmaya çalıştığımız iki kişi de Kızılderili'ye benziyordu. Büyük ihtimalle ikisi de Apaçi Kızılderilisiydi. İnşallah durumları iyidir. Bir tanesini çektik, kurtardık. Yolun üstüne koyduk. Diğeri bir yaşlı amca vardı. Bayanı çıkardık. Yaşlı amca içerideydi. Yanında bir tane bayan arkadaşımız kaldı. Yani çok kötü bir durumda değillerdi. Biraz bilinçlerini kaybetmişlerdi. Zaten yakınlarında bir tane şehir var. Muhakkak polis ve itfaiye oradadır şu anda. Yolumuz uzun olduğu için çıkmak zorunda kaldık ama en azından yarısına yardımcı olduk diye düşünüyorum. Umarım durumları iyidir.
Arizona'daki kamp alanımıza geldik. Burası Apaçi Kızılderililerin yeri. Şurası kasino. Burası ise kamp alanı. Burada kalacağız bir 4 gün. Şu anda check-in yapmamız lazım.